İşte ordu, işte komutan.
Kahramanmaraş'ımız bizim sevdamız. Aziz vatanımız bizim sevdamız. Ay yıldızlı al bayrağımız bizim sevdamız. Biz ömrümüzü, hayatımızı Kahramanmaraş'ın bir siyasetçisi olarak, bir evladı olarak bu değerler için her zaman feda etmeye, gayret etmeye her zaman hazır olduk. Hazır olmaya da devam ediyoruz. Ben ilk aday olduğumda kendimi bu şehre vakfettiğimi söylemiştim. Ceyhan Köprüsü'nde çok coşkulu bir şekilde bu şehrin insanları bizi bağrına basmıştı o gün. Binlerce insan. O gün söylediğimiz noktadayız yine bugün de. Değerli hemşehrilerimiz, bu şehir Kahramanmaraş, Cumhuriyetimizin kurucu şehri. Bu ülkenin ruh kökü Kahramanmaraş. İstiklal meşalesini yakan insanların torunlarıyız bizler elhamdülillah. Koskoca bir dünyanın en büyük devletlerinin bir tanesini şimdi çıkıp konuşuyor ya, işte birçok ahkam kesen bir ülkeyi geçmişte büyük hezimete uğratan insanların torunlarıyız biz elhamdülillah. Bu vatan, bu şehir onlardan bize emanet. Bu insanlar, onların torunları her zaman bizim başımızın tacı. Biz bu duygu ve düşünceyle her zaman bu şehre hizmet ettik. Bu ülkeye hizmet etme gayreti içinde olduk. Ay yıldızlı al bayrağımız daha coşkulu dalgalansın diye hep gayretimiz bu yönde oldu. Çocukluktan bu yana hep hayallerimiz vardı bu şehir için, bu ülke için. Allah'a hamd ediyoruz. iki bin on dört yılında Allah bize icracı bir makam nasip eyledi. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı nasip eyledi. Biz de bu çocukluktan bu yana gelen duygularımızla bir taş üstüne taş koyma yetkisini Maraş'ta aziz hemşerlerimiz bize verdiğinde bu gayretle biz iki bin on dörtte yeni büyükşehir ol-, olmakla beraber yeni bir vizyon açıkladık Allah'a hamdolsun. Büyük hayallerle o zaman Mehmet Bey de sormuştu bana, hiç unutmuyorum, bunları ne zaman yapacaksınız diye. Ee, bu işleri biz basın toplantısı yaptığımızda ilk defa Sayın Yüzbaşı da orada ilk toplantıda bize bunları so- sormuştu. Allah'a hamdolsun geçtiğimiz görev yaptığımız beş yıl içinde bu açıkladığımız vizyon doğrultusunda dev projeleri tek tek hayata geçirdik hamdolsun. Tabii her zaman da biz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde, onun desteğiyle, onun verdiği güçle, Allah'ın izniyle geçmişte memleketimize hizmet ettik. Tabii Kahramanmaraş'ımız için şimdi yeni bir dönem.
Büyük bir felaket yaşadık. Dünyanın, dünya tarihinin gördüğü en büyük felaketleri o gün iki büyük yedi nokta altı yedi nokta sekiz olmakla beraber yediye yakın depremler silsilesi, böyle depremler fırtınasını yaşadık. Allah'a hamdolsun, Rabbime şükrediyoruz. Bugün bizlerin canını bağışladı, bizi bugün o ama birçok dostumuzu, yakınımızı, arkadaşımızı kaybettik. Tabii onları ilelebet gönlümüzde, şehrimizde yaşatacağız onların anılarını. Şehrimizin güzel insanları deprem şehidi oldu. İnşallah Allah'ın cennetinde hepimize buluşmayı nasip eylesin. İşte bu anlayışla bu şehri yeniden ihya ve imar etmek amacıyla yeni bir vizyonla, daha güçlü, daha büyük bir vizyonla inşallah Kahramanmaraş'ımızın geleceğini inşa etmek, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik anlayışıyla, onun liderliğinde, çünkü bin dokuz yüz doksan dörtte Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir olduğunda tarih yazdı. Tarih yazdı, İstanbul'un dev problemlerini çözmüştü. Biz de o ondan aldığımız güçle o bunu başardı. Biz de onun talebeleri olarak, neferleri olarak, yanındaki yol arkadaşları olarak niye bunları başarmayalım diye her zaman onu hedef aldık. Hamdolsun elimizden gelen gayreti gösterdik. Geldiğimiz süreçte saygıdeğer hemşerilerimiz, ben görevi bıraktım. Başka bir arkadaşımız uygun görüldü. Ona devrettik bayrağı. O da elinden gelen gayreti göstermekte. Eğer gezdiğimizde, dolaştığımızda vatandaşlarımıza buradan minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Gittiğimiz her yerde makamımız yoktu ama insanlar bizi bağrına bastı. Bu kadirşinas, bu vefalı Kahramanmaraş halkına minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü onlar görevi, görevi devrettiğimden hemen sonra, görevde devretmeden birkaç gün öncesine kadar biz çalıştık. Biz aday değiliz diye hem partimizin emrinde hem belediye olarak şehrimize hizmet ettik. Son cumartesi gününe kadar. Pazartesinden sonra görevi bıraktığımızda da her gittiğimiz hanede, her gittiğimiz sokakta, caddede bu şehir bizi bağrına bastı bir evladı olarak. Biz ömrümüzün sonuna kadar bunu unutamayız. Ve bu da bizim omuzumuzdaki sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu bir kez daha bize hatırlattı. Her yerde, her ortamda bize de işte bu süreç başladığında hemşerilerimizden vatandaşlarımız işte bu konuda yeniden aday aday olmam konusunda tem, büyüklerimiz tembihat verdi.
Büyüklerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız tavsiye verdi bize. Biz de bu duygularla sorumluluğumuzun gereğini yerine getirelim. Omuzla, omuzumuza yüklenen bu sorumluluğun gereğini yerine getirelim, getirelim diye bu yeni dönemde partimize, AK Parti'ye aday adaylığı için bugün başvuruyoruz. AK Parti Türkiye'de tarih yazan bir parti. Değerli hemşehrilerimiz, Türkiye'de Türkiye'deki en büyük kayıp vesayetti. Milletin enerjisini somurmaktaydı. Türkiye'deki vesayet sistemi bir avuç azınlık bu ülkenin insanlarına zulmetmekteydi. Milli iradeyi yok saymaktaydı. Çektiğimiz sıkıntıları geçmişe baktığımızda hatırlıyoruz. İnsanların hayatı, yaşamı burnundan getirmekteydiler. Üniversiteleri bizim insanımıza, bayanlara dar etmişlerdi. Yani bu ülkede yaşanmaması gereken, bu ülkenin tarihine, ruh köküne de olmaması gereken işler oldu hep geçmişte. Ama saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu ülkedeki vesayeti silindir gibi ezdi geçti arkadaşlar. Allah'a hamdolsun. Bakıyoruz şimdi geçmişe, yaşananlara. Çok ağır işler yaşandı bu ülkede geçmişte. Başbakanlar idam edildi. Bu vesayet hortladı her tarafta. Nereden bir açık bulsa milli iradeyi kastetmeye çalıştı. Milletin iradesi Allah'a hamdolsun yönetime tam yansıdı. Sizlerin oylarıyla direkt Cumhurbaşkanı seçilmekte bu ülkede. Meclisteki milletvekili dağılımına göre ya da pazarlıklar sonucunda bir hükümet kurulmamakta ya da bir pazarlıklar sonucunda hükümetler yıkılmamakta. Bunlar tarihi devrimler. Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu tarihi devrimler. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber bu ülkeye hizmet etmek, Kahramanmaraş'a hizmet etmek omuz omuza bizim için büyük şeref arkadaşlar. Hep beraberce inşallah. Allah nasip edir olur. Partimizin yetkili organları yeniden bize bir görev fırsat verirse değerli arkadaşlar hep beraber omuz omuza çalışacağız. Memleketimizin geleceğine yine çalışacağız. Her zaman çalışıyoruz. Şu an bile şehrimizle ilgili önerilerimizi, sorunlarımızı söylüyoruz, iletiyoruz yetkililere, insanlara. İnşallah Kahramanmaraş'ı tarihindeki hak ettiği gibi, geçmişteki gibi yeniden bu felaket sonrası daha güzel günlere getireceğiz inşallah. Bunu da hep beraber yapacağız. Omuz omuza yapacağız. Herkesle. Bizim kaybedecek bir insanımız yok Maraş'ta. Bu ruhu hisseden Kahramanmaraş'ı <coughs> Vatan bilen, al yıldızlı, ay yıldızlı al bayrağın gölgesinde coşku duyan, sevinç duyan, mutluluk duyan, İstiklal Marşı'nı coşkuyla okuyan herkesle hep beraberce ne yapacağız? Omuz omuza vereceğiz. Kaybedecek bir insanımız olmadan inşallah çalışacağız, gayret edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi duygulandırdınız. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buradan, buradan tüm hemşerlerimi de en kalbi duygularımla, tüm Kahramanmaraş'ımızın her neresinde yaşıyorsa en ücra köşesindeki vatandaşlarımıza kadar tüm ilçelerimizi, Kahramanmaraş'ımızı, on iki Şubat, Dulkadiroğlu, Elbistan'ımızı, Avşın'ımızı, Göksun'umuzu, Andırın'ımızı, Türkoğlu'muzu, Pazarcı, Nurhak, Ekinözü, Çağlayancerit'i en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hepsini Allah'a emanet ediyorum.
Başkanım bir bakalım.